Sevgili Para Bey YouTube kanalı izleyicileri, herkese selamlar. Bugün sizlere yeni bir videoyla merhaba dedik. Videomuzun konusu ev sahibi olmak isteyenlere müjde. Biliyorsunuz hükümetin bir çalışması var. Duydunuz mu bilmiyorum. Fakat zaten videomuzun amacı da sizi bu konuda bilgilendirmek. Kredilerin yüksek olduğu şu dönemde düşük faizli kredilerle kiracıları, hiç evi olmayanları, ev sahibi olmayanları ev sahibi yapmak amacıyla bir çalışma düşünülüyor, tasarlanıyor. Bugün bu konu hakkında sizlerle bir video paylaşıyoruz. Videomuza geçmeden önce sizden bir ricamız olacak. Kanalımıza abone olmanızı ve beğeni yapmanızı sizlerden istirham edeceğiz. Bu bizim motivasyonumuz açısından önemli. Üşenmeden beğenir ve sevdiklerinize de paylaşırsanız bizi ayrıca memnun etmiş olursunuz. Kredi faizleri biliyorsunuz ülkemizin içinde bulunduğu durumdan kaynaklı bir hayli yüksek. dört küsürlerde. Bazı bankalar faiz oranlarını özellikle konut kredisinde bir miktar daha düşürmüş seviyede. Fakat bu istenilen oranda değil. Çünkü geri dönüşü, yani geri ödemesi çok çok fazla oluyor. Şöyle diyelim, bir ev kendinize alıyorsunuz. üç buçuk dört ev neredeyse de bankaya ev alarak onun parasını siz ödemiş oluyorsunuz. O kadar yüksek oranda kredi faizleri. Bu da ödemeyi zorlaştırıyor. Çekilecek kredi miktarının azalmasını sağlıyor. Azalmasına neden oluyor. Bunlar önemli etken oluyor. Hükümetin sosyal konut politikalarındaki yavaşlama eğilimine girme sebeplerinden birisi de biliyorsunuz işte ekonomik kriz. Ekonomik kriz gerçekten her sektör olduğu gibi devletin bazı kuruluşlarını ve kurumlarını da etkiliyor. Bunların en başlıcasında tabii ki TOKİ yer alıyor. Finansmanda TOKİ zorlanıyor. Biliyorsunuz TOKİ AK Parti hükümeti döneminde çok güzel işler yaptı diyebiliriz. Tabii bu göreceli bir yorum ama biz tabii sayısal ifadelere bakarak bunu değerlendiriyoruz. Kişisel değerlendirme olarak değil de sayısal ifadelere bakarak bu yorumu yapabiliyoruz.
E, TOKİ hemen hemen birçok şehirde ev yapıyor. Sosyal konut projeleri biraz daha e, az olsa da, e, yeterli sayıda olmasa da bununla ilgili çalışmalar var. Tabii bu çalışmalar e, konut açığını gidermiyor veya konut fiyatlarının yükselmesine bir ket vuramıyor daha doğrusu. Bu büyük sıkıntı ülke için. Sosyal konut projelerinin ağırlık olması dar gelirlerin, işte şehit, gazi yakınlarının, işte asgari ücret e, dolaylarında maaş alanların veya bir tık üstünde alanların, memurların özellikle ev sahibi olmayanlardan ev almasına büyük yardımı dokunacak bir e, ek hizmet diyebiliriz. İnşaat maliyetleri yükseliyor. İnşaat maliyetleri yükseldiği için ev fiyatları hızla artıyor. Enflasyon gerçekten hissedilen enflasyon özellikle çok fazla, çok çok fazla. Gıda enflasyonu fazla. İnsanlar geçim derdine düşmüş. Geçim yapmakta zorlanıyorlar. Bu ekonomik durumda da ev almak çok zor. Bankalar ifade ettiğimiz gibi fahiş fiyatta, fahiş oranlarda, e, tabii Merkez Bankası'na da bağlı bu. Merkez Bankası'nın politika faizlerini yükseltmesi yaklaşık bir buçuk senelik bir zaman sürecinde e, nereden baksanız dörde beşe katladı. Bu da tabii piyasaları etkiliyor. Ev alabilmek dar gelirli için özellikle şu an için bir hayal gibi görünüyor. Tabii e, bu başta müjde diye verdik ama biliyoruz bununla ilgili bir çalışma tasarlanıyor. İşte e, belli bir gelir seviyesine sahip olanların, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanların e, hane halkı gelirine bakılıyor. İşte üzerinde kayıtlı hiçbir ev olmayacak. Son bir yıl içerisinde e, ev alıp satmamış olmak, yani kendi üzerine ait bir ev satmamış olmak, bulunduğu ilde ikamet etmek gibi bir süre, işte iki yıl, üç yıl o fark etmiyor. Şeyden, yani çeşide göre değişiyor. Daha doğrusu kredinin özelliğine göre değişiyor. Bunlar da bunun detayları. Yani şu anda kimler kredi alabilir cevaplıyoruz. Bu süreçte e, tahminimiz o ki kamu bankalarına e, biraz daha fazla yük düşecek. Kamu bankaları da diğer bankalar gibi e, iki bin yirmi üç yılında yüzde yüz elliye yakın karlar açıklayan kuruluşlar.
Borsada hisseleri, e, banka hisselerinin çoğu, birçoğu e, yükseliş gösteriyor. Bu da bankaların e, karlılık oranının gitgide yükseldiğini söylüyor. Zaten ekonomik kriz dönemlerinde en çok kazanan e, kuruluşlarda, borsada özellikle işte e, normal piyasada diyelim, e, bankalar her zaman karına kar ekliyor. Çünkü vatandaşın bir nevi e, sırtına binmiş ekstra büyük gibi görebiliriz bankaları. Şöyle ki harcamayla alakalı bir şey. İnsanlar geçinemediği için veya bir takım ihtiyaçlarını karşılamak için yeterli paraya sahip olmadığı için bankaların kapısını çalıyor. Bankalarda e, muhtaç olanlara, yani o parayı çekmek zorunda olan insanlara istediği e, oranlardan faizli kredi vererek karına kar ekliyor. Evet. E, bizim kendi düşüncemiz şahsen şöyle söyleyelim. E, müjde diye lanse ediliyor bu ama yakın zamanda e, Hatay'da, Kahramanmaraş'ta, Malatya'da özellikle Antep'te, civar illerde on tane ilimizde e, çok yıkıcı bir deprem meydana geldi. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. E, geride kalanlara da e, kolay bir yaşam diliyoruz ama gerçekten kolay bir durumda değiller. Çok zor durumdalar. Evleri, e, ocakları yıkıldı. E, bu dönemde hükümetin işte bu depremin etkisini azaltmak, depremin e, bütçeye, ekonomiye getirdiği yükü azaltmak için uğraşırken zaten ekonominin de e, yönü aşağıda, şöyle aşağıda. Dolar her gün artıyor, yükseliyor. Tabii dış borç var, bunların ödemesi var. Hükümetin fazla e, ödeme yapmasına neden olduğu için vallahi bu müjde haberini e, pek müjde olarak göremiyorum. İşte en basit örneği bugün bir e, Katılım Bankası'nın mobil sitesinden, mobil uygulamasından e, finansman tutarı gerek bir e, rakam tespit etmeye çalıştım. Bu videoyu çekeceğim için ön hazırlık olarak düşünebilirsiniz bunu. bir milyon kredi yüz yirmi ay vadeli, yüz yirmi ay taksitli, aylık ödemesi otuz beş bin lira yaşıyor. Yani iki tane asgari ücretli yemeden içmeden çalışsa bile bu krediyi ödeyemez. Bu şartlar altında nasıl ödenecek? Bunu da gerçekten ifade etmekte zorlanıyoruz. Merkez Bankası e, politikası İşte bu para sıkılaştırma politikasında devam edeceğiz diyor yeni Merkez Başkanı. E, istifa eden Gaye Erkan'ın yerine gelen Fatih Karahan bu şekilde beyanatta bulunuyor. Bakan Mehmet Şimşek de geçen gün bizatihi dinlediğim bir toplantıda e, hedef iki bin yirmi altı idi orta vadeli planda, fakat iki bin yirmi sekize revize ettik e, tarzında veya o manayı içeren ifadeler kullandı. iki bin yirmi sekizde evet dört senelik bir süreç var. İçinde bulunduğumuz zaman diliminden dört senelik bir e, zaman fazlalığı, farkı mı dersiniz artık, böyle bir durumla karşı karşıyayız. Bakalım durumlar ne olacak? Ee, İnşaat sektöründeki sıkıntılar bir tarafa, işte ekonomideki sıkıntılar bir tarafa, Merkez Bankası'nın, işte ekonomi kurmaylarının, ekonominin dümenindeki Mehmet Şimşek'in açıklamaları, bu tarz müjdeli haberleri pek müjdeleyemeyeceğimiz gibi bir hisse kapıldırıyor bizleri, kaptırıyor bizleri. Bakalım biz de bu süreçte takip ederek ekonomi politikalarını ve ekonomiden sorumlu kişilerin beyanatlarını sizlere bu konuda bilgilendirmeye devam edeceğiz. Ee, son olarak şunu ifade etmek isterim. Ee, iki bin yirmi dört Temmuz ayında kiradaki yüzde yirmi beş sınırının süresi bitiyor bu yasayla çıkarılan oran. Bakalım iki bin yirmi dört Temmuz ayından sonraki süreçte bizleri neler bekliyor? Hükümet bu e, düşük faizli kredi müjdesi dediğimiz olayı gerçekleştirebilirse Temmuz iki bin yirmi dörde kadar e, bir umut insanlar tekrar ev alma hayali kurabilirler. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizi sabırla dinlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyoruz. Videonun başında ifade ettiğimiz gibi bizi daha çok motive etmek amaçlı videomuzu beğenirseniz, kanalımıza abone olursanız ve sevdiklerinize de paylaşırsanız bizi çok mutlu edersiniz. Abone sayısının bize çok bir getirisi yok. Hatta bu videoların da bir getirisi yok. Ben bugüne kadarki videolarımızda bunu size dile getirmedim. Fakat ben bu işi nasıl söyleyeyim, hobi amaçlı yapıyorum. Edindiğim, bu yaşa kadar da edindiğim bilgileri çevremle, insanlarla, bu platform aracılığıyla paylaşmak istiyorum. Başka hiçbir gayem yok. O yüzden abone sayısının fazlalarının bize bir getirisi yok. Fakat daha fazla insana ulaşma amaçlı bunu sizden rica ediyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Hoşça ve dostça kalın.